Herkese merhabalar. Son yayınlanan S P K bülteninde Yayla Agro Gıda Sanayi ve Nakliyat'ın e, onayı gerçekleşti. Ancak fiyat e, toplam, talep toplama tarihleri belli değildi. Talep toplama tarihleri bugün belli oldu. Ben bunun e, finansal tablolarına baktım ve şirketin temel bilgilerini inceledim. E, onları şimdi sizlerle paylaşacağım. Onun haricinde bu hafta e, borsa çok iyi gitmedi. E, neticede yüzde ona yakın bir kayıpla tamamladı son üç seansını bugün hariç. Bugün biraz topladı. E, bu olacağı belliydi. Çünkü yabancı yatırımcıların biraz e, Türk borsasından çıktığını gördük. Ama bu fazla etkilemedi. E, çünkü daha önceki düşüşlerde e, tüm e, hisse senetleri e, taban yapıyordu. Ancak bunda çok fazla taban değil ama e, hepsi birçok firmanın yani yüzde seksenine yakını seans sonunda kırmızı kapattığını gördük. Bugün itibariyle de tekrardan toparlandı. E, teknik analizci arkadaşlarımızla görüştüğümüzde ise bunun e, grafik olarak tekrardan yukarı doğru e, gideceği görülüyor. E, netice olarak da tekrardan eski karlı günlerimize e, bayram sonu itibariyle kavuşacağımızı söyleyebilirim. Önümüzdeki haftada bayram olduğu için de e, muhtemelen e, yeni bir halka arz gerçekleşmeyeceğini e, öngörüyorum. Şimdi inceleyelim hep birlikte. E, talep toplama tarihlerine baktığımız zaman on bir, on iki ve on üç Mayıs dediğim gibi bayram sonuna e, gerçekleştirdiler. Çünkü muhtemelen e, Bakanlar Kurulu'nun açıklamasını e, beklediler. Çünkü dokuz güne bağlandığı takdirde işlem görmeyecek vesaire gibi değerlendirilerek talep toplama tarihlerini bayram sonuna gerçekleştirdiler. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü dağıtım şekli oransal dağıtım olarak gerçekleşecek. İşlem kodu Y Y L G D. Ödeme şekli nakden ve blokaj T bir ve T iki ile gerçekleştiremeyeceksiniz işlemlerinizi. Onu söyleyebilirim. Talep toplama yöntemi sabit fiyatla talep toplama gerçekleşecek. on iki lira elli kuruş olarak iskonto oranı yüzde yirmi. Mükerrer uyarısı var. Ee, en yüksek başvurundan başvurunuzdan gerçekleşecek işleminiz. Ona göre farklı bankalardan işlem yapmayınız. Ee, dağıtılacak pay adedine baktığımız zaman sermaye artışı şeklinde kırk iki milyon altı yüz bin lot, ortakların satışı ile yirmi sekiz bin dört yüz lot, toplamda yetmiş bir milyon e, lot e, dağıtılacak. Pay büyüklüğüne baktığımız zaman sekiz yüz seksen yedi bin beş yüz bin T L, e, büyük bir oran, çok küçük bir e, dağıtım değil. Şirkette büyük, bir de birazdan e, finansal tablolarında göreceğiz. Halka açıklık oranına baktığımız zaman on beş nokta iki sıfır iki. E, fiyat istikrarı Garanti Yatırım tarafından işte bu işlem başlama tarihinden itibaren otuz gün süreyle e, fiyat istikrarı sağlanacağını taahhütünü vermişler.
Yine bir yıl boyunca yeni pay satmayacağını ve halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını ortaklar ve şirket sahipleri taahhütünü vermiş. Temettü politikası yok. İşlem yeri Yıldız Pazar. Tahsilat oranlarına baktığımız zaman yüzde otuzu yurt içi bireysel, yüzde otuzu yurt içi yüksek başvurulu yatırımcılar. E, bu yüzde otuzda bahsedecek olursak bireyselde bin beş yüz altı ve bin beş yüz bir lot üzerinde olarak belirlemişler. Yani yüksek başvurular bin beş yüz bir lot, bin beş yüz lota kadar ise e, küçük yatırımcı olarak değerlendirilmişler. İkisi de yüzde otuz olarak e, belirlenmiş. Tahsilat oranında yine yüzde otuzda yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde on ise yurt dışı kurumsal yatırımcılara. Burada sadece şuna dikkat etmeniz yeterli. bin beş yüz lot altı ve bin beş yüz lot üzeri olarak. Önemli hukuksal sorun da görmedim. Neden halka arz yapılacakmış? İşletme sermayesinin yüzde otuz beş ile yüzde kırkını işletme sermayesinde kullanılacak. yüzde elli beş ila yüzde altmışı yatırım finansmanında kullanılacak. yüzde beş ile ise dijital dönüşüm ve sektörel startup şirketlere yatırım yapılması planlanıyor. Yani güzel bir şey. Yani ben borç ödeyeceğim falan bahsetmiyor. Genel olarak parayı yatırımla dönüştüreceğim. Şirketin sermayesinde kullanacağım. Büyümeye yönelik bir halka arz gerçekleşiyor burada. Buna da yani olumlu olarak şöyle artı koyabiliriz. Ekranda gördüğünüz bankalardan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar tek tek size şimdi söylemeyeceğim ama konsorsiyum lider, Garanti Yatırım ve Menkul Kıymetler ve Yapı Kredi Menkul Değerler A Ş'nin ortaklığında gerçekleştiriyor. Bunlar konsorsiyum liderleri. Yine buradaki geri kalan da ekranı dondurup bakabilirsiniz. Yine devamı da burada. Bunlardan işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şirketin temel olarak baktığımız zaman bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş. İşte daha sonra iki bin on sekiz yılında pirinç bakliyat sektöründe işte Ar Ge yönetiminde öncülük yapmış. Yani Türkiye'deki bu alandaki öncü firma olduğundan bahsediyorlar. İşte Ankara ve Mersin'deki üretim tesisi var. Yine yüzden fazla ülkeyle işlemlerini gerçekleştiriyormuş. altmış beş ülkeye müşterileriyle buluşuyor. Yani dünyaya açılan büyük bir firma. Ee, onun haricinde e, Yayla, Ala Çiftçi, İri Tanem ve e, bu marka diye Yunus markalarıyla hizmetlerini gerçekleştiriyor ve e, Ticaret Bakanlığı tarafında da e, desteklendiğini de bahsetmiş. Yani kısaca bunlara değinebiliriz şirket hakkında.
Yine çalışan sayılarına baktığımız zaman şöyle e, gördüğünüz gibi önemli olan şuradaki pandemi dönemine gözüme çarptı. O dönemde şirket e, daha çok gıdaya yöneldiği için halkımız burada çalışan sayısını arttırmış ama e, gördüğü gibi tekrardan aynı sayılara gitmiş. Şu an pek bir büyüme yok ama bundan sonraki dönemde de büyüyeceğini e, izahnamesi içerisinde de kendileri bahsediyor. Bunu söyleyebiliriz. Gelelim mali tablosuna, finansal tablosuna. Burada e, dönem varlıklara bakalım. Buradan e, dönem varlıklara baktığımız zaman iki bin yirmi birden iki bin on dokuz yıllar arasındaki üç yıllık periyotta e, toplamda yedi yüz doksan dört milyon T L'den iki bin yirmide iki milyar üç yüz seksen milyon T L gibi büyük bir rakama ulaşmış. Yani üç katına kadar e, artmış. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi yılında da yani bir milyarın üzerine çıkmış. Böyle yükselen bir e, trend grafiğinden bahsedebiliriz. Yine duran varlıklara bakalım. Duran varlıkların toplamına baktığımız zaman üç yüz altmış dört milyonluk bir iki bin on dokuzda duran varlığı varken iki bin yirmi bir yılında dört yüz kırk dört milyonluk bir duran varlığı var. iki bin yirmi yılında ise dört yüz altmış altı milyon. Burada bir düşüş var. E, onu ben izahnamesinde pek bakamadım ama muhtemelen bir yerlerde bir satış gerçekleştirilmiş. Yine e, kötü değil. Yine yükseliş trendinde bir e, duran varlıkları da var. Ama bizim için kasada her zaman e, nakit paranın olması önemli. Gördüğünüz gibi elli beş milyondan yüz kırk iki milyona, daha sonra dokuz yüz yirmi beş milyona kadar çıkartmış. Yani ben buradaki e, durumu e, güzel görürüm. Toplam varlıkları da yine burada da gö-, söyleyebiliriz. Duran ve e, dönem varlıkların toplamı iki bin on dokuz yılında bir milyar yüz elli dokuz milyonluk varken iki bin yirmi yılında bir milyar yüz altmış altı yüz altmış üç milyona ve iki bin yirmi bir yılında ise iki milyar sekiz yüz yirmi beş milyona yükselmiş. Yani iki bin yirmi bir yılı Aralık ayı itibariyle e, gayet iyi bir e, bilançoya sahip, e, en azından toplam varlıklı olarak. Şimdi e, borçlarına bakalım, kısa ve uzun vadeli borçlarına. Kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımız zaman e, beş yüz yetmiş iki milyon iki bin on dokuzda, yedi yüz doksan yedi milyon iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılında ise bir milyar beş yüz otuz yedi milyonluk bir e, borç var. E, borcu artmış bu. E, şimdi öz kaynaklara bakacağız. Kısa vadeli borçlanmasına önemli olan şurada e, bir milyar e, yüz doksan yedi milyonluk büyük bir şu an günümüzde bir borcu var. Kısa vadede ödenmesi gereken. E, onu söyleyebilirim. Bunun biraz düşük olsaydı daha iyi e, olurdu. Buradan uzun vadeli yükümlülüklerine bakalım. Uzun vadeli yük-, yükümlülüklerin toplamı beş yüz on sekiz milyonluk bir iki bin yirmi bir yılında bir uzun vadeli yükümlülüğü var. dört yüz doksan milyon, üç yüz beş milyon iki bin on dokuzda. Yani buradaki e, gördüğünüz gibi dönem varlıklarının artışındaki olduğu gibi burada da yine e, borçlanması da yukarı doğru artmış. Önemli olan şuradaki öz kaynakların toplamına bakalım. Toplam öz kaynakları iki yüz seksen bir milyon.
iki bin on dokuz yılında, üç yüz yetmiş beş milyon iki bin yirmi yılında ve yedi yüz altmış dokuz milyon iki bin yirmi bir yılında gayet e, iyi bir öz kaynağa sahip. Toplam yükümlülüklerinde alt tarafta görünüyor. E, yine e, şuradan net dönem karına bakalım. kırk dokuz milyonluk bir e, iki bin on dokuz yılında net dönem karı gerçekleştirmiş. iki bin yirmi yılında yirmi beş milyona düşmüş. Burada bir e, iyi bir karlılık oranı yok. Çünkü öz kaynağı yüksek artmasına rağmen karlılık oranı düşmüş. iki bin on dokuz yılı ona göre gayet iyi. Yani şöyle bir grafik çizebiliriz. Şimdi buradaki grafikte neden uzattığımı göreceğiz. dört yüz on sekiz milyonluk e, gayet iyi bir e, kar elde etmiş. iki bin yirmi bir yılı bu şirket için e, büyük bir sıçrama yılı olarak söyleyebiliriz. E, uzun vadeli yatırımcılar için e, bu firmanın geleceği e, iyi görünüyor. Çünkü gördüğünüz gibi e, neredeyse öz kaynağına yakın bir e, net dönem e, kar elde etmiş. E, burada söyleyeceğim e, genel olarak şirketin e, tablosu gayet iyi, finansal tablosu, borçları fazla gibi görünse de e, öz kaynaklarından ve kar oranına baktığımız zaman gayet iyi ve iki bin yirmi bir yılındaki tablosu ise e, diğer iki yılın baktığımız zaman kat kat iyi. E, bunun halka arz olması gayet iyi oldu. Çünkü uzun vadeli yatırımcıların e, girebileceğini güzel bir e, gıda sektörü alanındaki bir firma. Çünkü bu alanda e, çok fazla firma yok. Birçok e, böyle Migros, Carrefour gibi vesaire toptan satışçılar var. Parakende satışçıları ama e, temel üretim bazında çok firma yoktu. E, bu da iyi oldu Yayla Gıda. Dediğim gibi e, ne kadar başvuru yapacağınızı siz bilirsiniz. E, paranız sizin, siz değerlendireceksiniz. Dediğim gibi burada kime kaç lot düşeceğini bilemiyoruz ama uzun e, bin beş yüz lot ve bin beş yüz e, bir lot üzerindeki yatırımı siz kendiniz karar vereceksiniz. İkisine de yüzde otuzluk e, pay ayırmışlar. E, dediğim gibi ama eğer yatıracaksanız hani e, paranız fazla varsa bin beş yüz lot üzerine e, başvuru yaptığınız zaman alma oranınız daha yüksek oluyor. Çünkü genelde e, başvuranlar e, küçük yatırımcılar olduğu için e, temelden başvuruyorlar böyle. Dediğim gibi eğer girmek istiyorsanız ona göre kendiniz değerlendirirsiniz. Bilançosu e, gayet iyi, finansal tabloları, şirket kötü bir şirket değil. Piyasada da kötü bir e, algısı da yok. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.